Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayız. Çok güzel bir hayat bilgisi konusu var. Öğretmenim ve arkadaşlarıma tanışıyorum. Kimler oryantasyon haftasını bitirdi ya da kimler yeni başladı? Kimler birinci sınıfa güzel bir şekilde sınıfta arkadaşlar birlikte tanıştı ya da nasıl anılarınız, günleriniz geçti? Gerçekten merakla bekliyoruz. Olabilecek her şey gerçekten bizim için çok özel. Neden? Birinci sınıf, yeni sınıf, ilkokul aslında ilk temel, ilk yıl, dolayısıyla her şey çok özel. Umarım çok güzel bir şekilde eğlenip, çok güzel bir şekilde gülüp, çok güzel öğretmenleriniz ve arkadaşlarınızla tanışmışsınızdır diyoruz ve hemen dersimize geçiş yapıyoruz. Evet, nereye giriyoruz? Çok güzel birinci sınıf Eylül ayı programına. Bizler bugün neredeyiz? 21 Eylül Çarşamba. Öğretmenim ve arkadaşlarıma tanışıyorum. Saat tam kaç? Saat 5'te her zaman olduğu gibi karşınızdayız. Bu programı hala indirmediyseniz sevgili birinci sınıf var. Açıklamalar kısmına inebilir ve bizleri daha ne yapabilirsiniz? Eğlenceli, güzel, planlı bir şekilde takip edebilirsiniz her şeyden önce. Burada ne var? Hemen ilk soru bankam, hemen nereye geçiyoruz? En yakın kırtasiyeden çok güzel bir şekilde ilk soru bankam Tonguç çok heyecanlı çünkü. Ona ulaşabilirsiniz. Güzel mi güzel, burada etkinlikleri tamamlayabilir. Harika bir şekilde dersimizi, bizim anlattıklarımızı güzelce tekrar edebilirsiniz. Harika, bol görselli, bol içerikli, her şeyden önce sizin sınıf düzeyinize uygun çok güzel içerikler, yani sorular hazırlanmış. Hemen şöyle hayat bilgisine geçelim. Ne yapıyoruz aslında burada? Tanışıyoruz. Benzer ve farklı yönlerimizi yapıyoruz. Sonrasında aslında orada da öğretmenlerimizle, arkadaşlarımızla, okuldaki çalışanlarla güzel bir şekilde tanışıyoruz sevgili birinci sınıflar. Buradaki H1 testini yapmayı unutmayın lütfen diyoruz ve bu kitabımızı ve Eylül ayı programını hemen kenara atıyoruz ve Tonguç'a bağlanıyoruz. Neler var Tonguç bugün içeriğimizde, anlat bakalım bize diyoruz ve hemen açıyoruz. Sınıf içi tanışmayı, öğretmenimiz ve arkadaşlarımızla iletişim kurmayı öğreneceğiz. Haydi bakalım, kocaman bir alkış yapıyoruz ve içeriğimizi öğrenmeye gidiyoruz. Tonguç, ne kadar mutlusun böyle. Çocuklar biliyor musunuz? Eğer böyle Tonguç ellerini açarak böyle size baktığında çok mutlu oluyor demek. Çok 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 enerjik demek. Çok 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 böyle sevinçli demek. Öğretmeni de açmış kollarını, onu bekliyor. Sizce ne yapıyorlar? Güzelce böyle kucaklaşıp hop bir şekilde tanışıyorlar değil mi? Yine burada da bir sürü arkadaşları var. Herkes sırasını bekliyor belki de ya da kendisini tanıtıyor. Merhaba öğretmenim, benim adım Tonguç. Tanıştığıma çok memnun oldum. Sizin adınızı da öğrenebilir miyim? Ya da belki de ilk olarak kendi öğretmeni kendi ismini söyleyecektir. Yine sınıf arkadaşları keza öyle. Yani onlar da arkadaşlarının isimlerini söyleyecekler ve güzel bir şekilde tanışma olacak. Harikasın Tonguç ve bütün birinci sınıflar Kaç tane acaba arkadaşınız oldu? Yakın ya da sınıf arkadaşlarınız kaç kişi? Öğretmeninizin ismini gerçekten çok merak ediyoruz. Çünkü gerçekten ilkokul çok özel değil mi? Bütün arkadaşlarınızı ileride hatırlayacaksınız. Öğretmenlerinizi hatırlayacaksınız. Dolayısıyla bu özel yılların tadını çıkartmayı unutmayın diyoruz. Haydi bakalım. Tanışıyoruz. Güzel bir sarı kalem alalım. Şöyle enerjik güzel bir yıldız atalım. Ne dersiniz kendimize? Okula başladığımızda ilk olarak sınıftaki arkadaşlarımızla tanışırız. Doğru. Zamanla onlarla daha yakın olur ve oyunlar oynarız. Harika değil mi? Çok güzel bahçede, koridorda, sınıfta oyunlar oynayabiliyoruz. Aynı zamanda sınıftaki arkadaşlarımızın isimleri öğrenir ve kendi isimlerimizi onlara söyleriz. Yani tanışırız. Teneffüslerde birçok şey onlarla paylaşır ve yardımlaşırız değil mi? Sadece mesela bir şey vermek anlamında yardımlaşmak değil. Belki bir arkadaşımızı oyuna aldık, aslında yardım ettik değil mi? Harikasınız. Acaba böyle davranışları kaç kere sergilediniz okulda şimdiye kadar? Merak ediyoruz doğrusu diyoruz ve devam edelim. Acaba sınıftaki arkadaşlarımızla nasıl tanışabiliriz? Yani mesela okula ilk gittik, yeniyiz ve arkadaşlarımızın ismini bilmiyoruz. Belki çok enerjik, daha böyle kolay iletişim kurabilen bir arkadaşımız bize gelip işte merhaba, sen kimsin, yeni mi geldin buraya deyip belki bizimle kolay bir şekilde tanışabilir. Ya da belki o da utangaç, ben de utangacım. Çok fazla kendimi böyle açamıyorum ama çok iyi gözlemliyorum. Böyle de olabilir. Belki o esnada da öğretmenlerimiz bizi görecek ve kolay bir şekilde tanışacak. Arkadaşlarımızla nasıl tanışabileceğimizi öğrenelim. Haydi gelin bakalım. İlk olarak sınıfta hepimiz isimlerimizi sırasıyla söylemeliyiz. Daha sonra ne hissettiğimizi ve duygularımızı anlatmalıyız. Sırayla konuşmak ve tanışmak anlaşılır olması için oldukça önemli. Yani merhaba ben Tongül, merhaba ben Tonguç, merhaba ben şey, merhaba merhaba. Kim ne söyledi bilmiyoruz değil mi? Dolayısıyla sakin, yavaş ve sıramızı beklemek, öğretmenimizi güzel bir şekilde dinlemek, söz alarak konuşmak, parmak kaldırarak öğretmenimizin bizi görmesini fark ettirmek gerçekten ama gerçekten çok önemli sevgili birinci sınıflar. Çünkü belki de siz 20 kişisiniz ama öğretmeniniz sadece bir kişi. Yani sizi eminiz görecek ama biraz sabırlı olmakta fayda var. Dolayısıyla gerçekten kurallar önemli sınıfta. Tanışmalı soru. Aşağıdaki tanışma konusunda ya da bu konuşmasını okuyalım. Hadi bakalım. Bizler de arkadaşlarımızla nasıl tanıştık anlatalım. Ne diyelim, ne diyelim? Merhaba, benim adım Yunus Bal. Merhaba, benim adım da Emre Öz. Ya da diyor ki senin adın ne? İşte ismini söyledi. Tanıştığıma çok memnun oldum değil mi? Bunun gibi mesela nasılsın? Ben okula yeni geldim. Öğrenebilir miyim ya da ismini bana söyler misin? Merhaba, benim adım Ayşe, senin adın ne? Merhaba, ben de İpek. Hadi gel oynayalım falan diyebiliriz değil mi? Böyle eğlenceli bir şekilde gerçekten güzel bir tanışma sorusu olmuş diyoruz. Duygulu tanışma yapalım. Haydi bakalım. Aşağıdaki duygulu konuşma konuşmasını okuyalım diyor. Bizler de arkadaşlarımızla yaptığımız duygulu tanışma hikayesini anlatalım. Bakalım bu duygulu tanışma hikayesi ne demek?
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Bugün sınıfta ilk günüm ve ben çok heyecanlıyım. Peki siz ne hissediyorsunuz? Sevgili birinci sınıflar, Tuğçe'nin şu anki duygusu ne? Çok heyecanlı. Siz ne hissediyorsunuz diyor. Hemen arkadaşına koşalım. Merhaba, benim adım da Ceren. Ben daha önce ablamla okula gelmiştim biliyor musunuz? O yüzden çok heyecanlı değilim. Neden? Okulu görmüş, çok artık alışmış, oraya yeni gitmediği için daha güvenilir hissediyor. Birisi çok heyecanlıyken birisi daha az heyecanlı değil mi? Biri çok aşırı enerjikken biri daha sakin olabilir. Ya da mesela ilk gittiniz, belki de sadece okulda kendinizin olduğunu düşündünüz ve arkadaşlarınızı görünce şaşırdınız. Aa, sınıf ne kadar kalabalık, ne kadar farklı bir ortammış böyle. Hep bunlarla mı ders işleyeceğim? Aa, acaba bunlar yani arkadaşlarım beni oyunlarına alacak mı? Tabii biz bunları şu an içimizden düşünüyoruz. Sonra öğretmenimiz yanımıza geliyor, kafamızı okşuyor ve diyor ki merhaba canım, merhaba bebeğim ya da merhaba tatlım, senin adın ne diyor ve biz adımızı söylüyoruz ve kolay bir şekilde tanışabiliyoruz. Yani aslında burada duygularımızı çok da fazla kolay ifade edemeyebiliriz. Dolayısıyla burada belki öğretmenlerimizden ya da belki yakın hissettiğimiz arkadaşlarından güzelce yardım alabiliriz. Haydi bakalım. Öğretmenimle tanışıyorum. Gerçekten bu çok önemli. Gerçekten herkesin öğretmeni gerçekten çok özel. Onu düşünüyoruz ve ona inanıyoruz. Dolayısıyla sizin anlattığınız öğretmen hikayeleri bizim için çok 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 kıymetli. Haydi bakalım. Sınıfa girmeden önce arkadaşlarımızla tanışabiliriz. Sınıfta ise öğretmenimiz bize ismini söyleyerek kendisini tanıtır. Örneğin, merhaba çocuklar, benim adım Sevgi. Ben sizin öğretmeninizim. Birlikte güzel dersler işleyip okuma yazma öğreneceğiz. Evet, ben şimdiden çok heyecanlıyım. Duygulu bir tanışma hikayesi yapıyor değil mi? Şimdi sizler de kendinizi tanıtabilir misiniz? Belki onlar da duygulu bir şekilde tanışma hikayesi yapacak. Haydi bakalım. Tanışma oyunu oynuyoruz. Öğretmenimizle tanıştıktan sonra arkadaşlarımızla daha eğlenceli tanışabilmek için oyunlar oynayabiliriz. Mesela hemen güzel bir oyun anlatalım. Örneğin ismini öğrenmek istediğimiz arkadaşlarımıza top atabiliriz. Örneğin mesela şu kalemi kapattık şöyle aldık. Merhaba, attım. Sana attım, sana attım diyoruz ve arkadaşımızın ismini söylemesini istiyoruz. Örneğin Tonguç attık. Tonguç, merhaba ben Tonguç. Hemen başka bir arkadaşın atıyor. Hop, o arkadaşımız ismini söylüyor. Merhaba ben Tongül. Şimdi bu arkadaşımız farklı bir arkadaş atıyor. Hop, merhaba ben Ahmet. Bu arkadaşımız hemen farklı bir arkadaş atıyor. Merhaba ben Ceren diyor ve güzelce bu top aslında arkadaşlar ortamında ilerliyor ve çok kolay bir şekilde aslında ilk tanışma oyunu kuruluyor ve eğlenceli vakit geçiriliyor. Harikasınız diyoruz ve hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Ta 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 tam. Miko soru. Aşağıdaki arkadaş tanışma konuşmalarından hangisi doğrudur? Seninle tanışmak ve konuşmak istemiyorum. Gider misin? Sevgili bir sınıf var. Böyle söylersek biz nasıl arkadaş edineceğiz değil mi? Kesinlikle yanlış. Merhaba Ece.
Senin ismini öğrenebilir miyim? Aa, ne kadar kibar değil mi? Önce ismini söylüyor, sonrasından ismini öğreniyor. Harika. İsmimi söylemek istemiyorum dersek sizce bize arkadaşımız ismini söyler mi? Hayır. Ben Ahmet. Senin adın ne? Oyun oynayalım mı? Aa, süpersiniz yahu, değil mi? Çok güzel, daha nazik, daha saygılı. Her şeyden önce daha kibar olursak aslında işlerimiz çok kolaylaşır diyoruz ve geçiyoruz. Özellikle soru. Şimdi sevgili birinci sınıf var. Aşağıdaki soru kartlarını doldurarak sınıf içi tanışma etkinliğini oluşturabilir misiniz diyor. Haydi bakalım. Şimdi rastgele biz öğrencileri seçiyoruz ama siz gerçek olan, gerçek sınıf arkadaşlarınızı buraya yazabilirsiniz ya da söyleyebilirsiniz. Yazamıyoruz şu an tabii de. Belki bir büyüğünüzün yardımıyla yazdırabilirsiniz. En hızlı koşan arkadaşınız. Hemen Tonguç'u yazalım. Ne dersiniz? En uzun boylu arkadaşınız Tongül yazalım. Öğretmenimizin adı ve soyadı. Tonguç. Mutlu yazalım mesela. Soy ismi Mutlu olsun. Saçı siyah olan arkadaşınız Tonguç. En yakın arkadaşlarınızın isimleri Tongül yazalım. Ve Ahmet yazalım mesela. Bizim burada en bildiğimiz arkadaşlarımız ne aslında? Tonguç ve Tongül değil mi? Diğer arkadaşlarınız artık gerçek isimlerini sizler oluşturabilirsiniz. Harika bir şekilde bekliyoruz. Öğrendiklerimiz diyoruz sevgili bir sınıflar. Bizler bugün ne öğrendik gerçekten? Hadi bakalım bakalım. Bu videomuzda sınıf içi tanışmayı öğrendik ve sınıf içi tanışma gerçekten bizim için çok önemli. Arkadaşlarımızla tanıştık, öğretmenimizle tanıştık, arkadaşlarımızla gizli oyunları oynadık. Öğretmenimiz bize güzel güzel tanıştırdı. Harikasınız. Öğretmenimiz ve arkadaşlarımızla iletişim kurmayı öğrendik değil mi? Onlara nasıl yaklaşacağımızı, onlara nasıl kibar ve nazik davranacağımızı her şeyden önce öğrenerek güzel bir şekilde ilk günümüzü atlatmış olduk. Gerçekten ilk gün hikayelerinizi merakla bekliyoruz sevgili birinci sınıflar. Lütfen anlatmayı bizlere unutmayın diyoruz ve sizlerin merakla beklediği sayfaya geçiş yapıyoruz. Hazır mısınız? Tam ödüllü soru. Okulda ilk tanıştığınız arkadaşınızın ismi neydi? Acaba kimler hatırlıyor? Kimler dikkat etti? Tekrar okuyoruz sevgili birinci sınıflar. Okulda ilk tanıştığınız arkadaşınızın ismini öğrenmek istiyoruz. Merakla bekliyoruz cevaplarınızı. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyız ve çok güzel bir hayat bilgisi dersi daha sonuna geldik. Bütün kademeler olduğu gibi sizleri de çok seviyoruz sevgili birinci sınıflar. Umarız güzel bir gün, hafta ve yıl geçirirsiniz dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz dediğimiz gibi kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.